Oğlum ah ah. Oğlum. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler de iyiyiz Allah'a şükür. Bu güzel bebeklerimi gösteriyorum. Bu cam güzelleri yeni şey yaptım, diktim. Bunu da yeni yaptım. Yani yeni yeni gelişiyorlar. Havalar da güzel olmadığından dolayı pek şey olmadı, büyüyemedi ama bir havalar ısındı mı Allah'a şükür büyüyecek yani. Birden artacak. Havalar çok şey gidiyor bu sene mübarek. Hele de Mayıs'a geldik. Aynı yine kötü gidiyor arkadaşlar. Benim story mi ne? Kapalı galiba şey arkadaşlar. Göstermiyor bu şey. YouTube. Galiba o yönden çok şikayetçiyim. Ne yapacağım ben de bilmiyorum ya. Bunlar böyle güzellerim benim. Canlarım benim. Bunları çok seviyorum ya. Ben bak 8 yaşından beri bu çiçeklere bakıyorum. Bak 8 yaştan beri. O kadar çiçekleri seviyorum yani. Aşırı seviyorum. Yani illaki vardır benim gibi böyle çiçek hastası olan. Çiçeklere sevdalı olan. Ben aşırı derecede seviyorum ya. Ya sevilmez mi bu kadar güzel şeyler ya? Allah'a şükürler olsun bu kadar güzel şeyleri vermiş de biz de bakıyoruz, ilgileniyoruz. Çok şükürler olsun. Ben aşırı seviyorum ya. Hele bu sardunyalara da bayılıyorum. Aşırı bayılıyorum yani. Baksana şu güzelliklere ya. Maşallah ya. Maşallah yavrularıma ya. Bebeklerime kurban olurum sizleri yaradana ya Rabbim. Size yaradana kurban olurum. Benim çok çiçeklerim vardı da hepsini şey yaptım. Ya verdim sağa sola verdim, artık bakamadım, çok fazla oldu. Hani fazla oldu mu da bakılmıyor çok fazla aşırı.
Mecbur vermek zorunda kaldım. Arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah sağlık, sıhhat versin. Bereket versin. Huzur versin. Ne istiyorsanız güzel şeyleri versin hepinize. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bana abone olun. Yorum yapın. Beğeni yapın. Lütfen. Ne olur. Ben bak kaç senede beri uğraşıyorum. Benim duamı da alın. Benim duam hani gerçekten iyidir yani. Benim duamı alan insana iyi gelecektir yani. Duam çok güzel. Bedduam da çok kötü, duam da çok güzel. Evet. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.